Savcı mı geldi?
Yok, olay yeri inceleme.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, size de teşekkürler.
Hoş geldiniz. Bu taraftan.
Hoş bulduk.
Evet.
İşlem tamam. Kuş kafeste. Oradan zor çıkar artık.
Tamam. Pisliğini temizlemek her seferinde bana biraz daha pahalıya mal oluyor.
Ne oldu şimdi?
Ne olacak? Bitti işte.
Sayın baba. Bitmiş mi oluyor yani şimdi?
Tarık. Şansını daha fazla zorlama.
Ya baba adam beni öldüresiye dövdü be. Şu yüzümün gözümün haline bak. Bu kadar mı cezası?
Bu kadar. Herif kim bilir kaç sene cezaevinde yatacak. Daha ne olsun? Ha hem bu sana ders olsun. Belki bundan sonra el alemin karısına kızına sopayla saldırmadan önce biraz daha düşünürsün ha?
Baba. Tamam kuzucuğum, gelecekler bir tanem. Anne de gelecek, baba da gelecek. Evet, sen hiç merak etme kızım, tamam mı? Ha, anne hatta gitti, baba da anneyi almaya gitti. İkisi de gelecek, sen merak etme. Hadi kuzucuğum, hadi o gözünde uyku akıyor. Hadi biz yatalım artık. Hadi, hadi uykuya dalalım biz. Hadi sultanım.
Sorguya gidiyoruz.
Ailem burada mı?
Bilmiyoruz.
Ne zaman göreceğim onları?
Ona amirler karar verir. Hadi.
Öyle mi?
Esma nasılsın, daha iyi misin?
Olduğu kadar işte.
Ya o bir ilaç vardı sakinleştirici mi ne? Mahu yolu ya eczaneden alıp gelsin.
Gidin mi hanıma?
Lüzum yok.
Anne. Bak beni dinle, hastane şurada iki adım. Gidelim nabzına bir bakalım. Ne dersin tansiyonuna falan ha?
Düşmeyin üstüme yavrum. Ali'min yüzünü görmeden hiçbir yere gitmem ben. Yüzünü göreceğim, bileceğim ki iyi, o zaman iyi olurum ben.
Anne ben babamı görmek istiyorum. Dede ben babamı görmek istiyorum. Bir şeyler yap.
Nail yok mu bir çaresi? Ya babasını göstersek çocuğa.
Sorgudan önce imkansız. Aslında hiç beklemeseniz burada. Yani en azından sizler.
Babam çıkana kadar buradayız.
Duydu ya oğlum. Hiç kimse hiçbir yere gitmeyin.
Peki siz bilirsiniz. Gitmem lazım. Her an sorguya başlayabilirler.
Lütfen onu yalnız bırakmayın, olur mu?
Merak etmeyin.
İyi haberler getir avukat.
Peki abi.
Otur öyle.
Ne yapacağız burada?
Bekle.
Yolda gelirken hiç susmadı. İftira deyip durdu. Siz ne diyorsunuz komiserim?
Komiserim bir bakar mısınız?
Sen başla.
Ali Acar'ın avukatıyım. Sorgusunda bulunmak istiyorum.
Buyurun, biraz bekleteceğim sizi. Avukatın geldi. Sorguda bulunmasını istiyor musun?
Avukata ihtiyacım yok benim.
Avukatlık hakkından feragat ediyorsun yani. Emin misin?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.